İnsanları affetmek zorunda mıyız? Yapılan o kadar haksızlığa rağmen yine hiçbir şey olmamış gibi davranmak zorunda mıyız? Ya da bize bu kadar haksızlık yapan insanlarla ilişkilerimizi sürdürmek zorunda mıyız? Bu bizim akrabamız olsa, eşimiz olsa, belki de en yakınımız olsa yapmak zorunda mıyız? Bu soruların cevabı eğer netleşmiyorsa bazen biz sabırla tavizi karıştırıyoruz ve bize çok büyük haksızlık yapan insanlara yine de farkında olmadan izin vermeye başlıyor olabiliriz. Affetmeyi yanlış yorumluyoruz aslında. Affetmek insanın en çok kendisi için yapması gereken bir eylemdir. Ama eskiye oranla bu konuda daha keskin konuşmuyorum. Yani insanlar tabii ki kendileri için affedebilirler ama istemiyorlarsa affetmek de zorunda değiller. Biz affetmeyi sanki yapılanı yutmak olarak değerlendiriyoruz. Biz affetmeyi hiçbir şey olmamış gibi davranmak zannediyoruz. Biz affetmeyi bize yanlış yapan, bize haksızlık yapan, kaba tabirle bize kazık atan kişiye tekrar şans vermek olarak tanımlıyoruz. Aslında gerçek affetmek bu değil. Gerçek affetmek biriyle görüşmesen bile onu affetmektir. Birini affetsen bile onunla görüşmek zorunda olmamak demektir. Affetmek yaşadığın olayın etkisinden sıyrılmaktır. Yaşadığın olayla ilgili kırgınlık, kızgınlık, öfke, nefret gibi duygulardan uzaklaşmaktır. Yani olayın senin üzerinde ve senin taşıdığın duygularından kopmak ve onunla vedalaşmaktır. Yoksa birini affediyorsun diye onunla görüşmek zorunda falan değilsin. Yoksa birini affediyorsun diye ona yine şans vermek zorunda değilsin. Hayatımda çok affettiğim insan var ama yarısıyla belki görüşmüyorum. Neden? Çünkü görüştüğümde aynı şeyleri yapıyorlar. Veya görüştüğümde bir süre sonra bakıyorum ki aynı noktaya geri geliyorlar. Veya affetmek istemiyorum. Yani aslında affediyorum ama görüşmek istemiyorum. Evet, onu nasıl affediyorum? Onu onun için affetmiyorum. Kendim için affediyorum. Diyorum ki ona karşı hissettiğim öfkeyi, nefreti, intikamı veya kızgınlığı, kırgınlığı, bana yaptığı haksızlıkları niye sürekli kendimle taşıyayım ki? Niye sürekli bunları bedenime yük olarak taşıyayım ki? Affediyorum. Hani bizim toplumda da buna benzer güzel şeyler var ya, Allah'a havale ediyorum deriz ya. Hani biraz da öyle düşünmek lazım. Ama bu şey değildir. Yani bu tekrar şans vermek demek anlamına gelmiyor. Ha verebilirsin, affedersin, yine denersin. Bu da ayrı bir konu. Affedersin, yoluna devam da edersin. Onunla beraber yola devam da edersin. Bu da ayrı bir konu. Ama bunların tümü seçenektir. Sen affettiğin kişiyle görüşüp görüşmeyeceğine karar verecek kişi sensin. Buna sen karar vereceksin. Affettiğin kişiyle yeni bir şans tanıyarak yola devam edebilirsin. Ama diğer taraftan affettiğin kişiyle görüşmemek gibi bir şansın da var. Veya affettin, Aynı hatayı bir daha yaptı. Bir daha affettin, bir daha yaptı. Artık ondan sonraki hataların devamında sorun onda değil, sendedir. Niye bana bunları yapıyor değil, niye bana bu kadar yapmasına rağmen tekrar ona şans veriyorum diye dönüp kendine sorman gerekiyor. Birçok insan şunu söyleyebiliyor. Hocam on yıldır şu haksızlıklara maruz kalıyorum. Bana sürekli şunu yapıyor, sürekli bunu yapıyor. Ailem sürekli şunu yapıyor, eşim sürekli şunu yapıyor. Arkadaşlarım, patronum iş yerinde veya diğer insanlar sürekli bana haksızlık yapıyor. Beni değersizleştiriyorlar, bana kötü davranıyorlar. Ben de onlara şunu diyorum. Bir insan tesadüfen, yanlışlıkla seni hiç tanımamasına rağmen sana haksızlık yapabilir. Seni değersiz hissettirebilir. Ama bu insan ilkini yaparken tamamen kendi iradesi ve kişiliğiyle yapıyor. Ama ikincisini artık sana göre yapıyor. Kişinin yaptığı ilk davranış onunla ilgilidir. Ama bu davranışın devamı geliyorsa artık o bizimle ilgili bir şeydir. Bir insan bir kere seni değersizleştiriyorsa bu onun kendisiyle ilgili bir şeydir. Ama birden çok değersizleştirmeye başlıyorsa bu artık seninle ilgilidir. Çünkü izin vermişsindir. İnsanların sana süregelen olumsuz hareketlerinin birçoğunun altında senin kendi hassas karakterin, kırılmasınlar, üzülmesinler, aman işte olay büyümesin, kavga olmasın, ses yükselmesin gibi belki hassasiyetin, belki kaygıların devreye giriyor. Ama maalesef şunu çok net görüyoruz ki bencil insanlar senin bu hassas tarafını severler. Çünkü onlar için her zaman hassas insanlar en büyük yemdir. Onlar hassas insanları niye severler? Çünkü hassas insanlar onlara daha çok taviz verir, daha çok izin verir, daha çok affederler, daha çok işte e, görmezden gelirler ve benciller buradan aldıkları cesaretle bu tip karakterlerde çok fazla otopsi yaparlar. Onların hayatında daha çok yer kaplarlar, daha çok kontrolsüz ve sorumsuz davranırlar ve sen yıllar sonra dik durduğunda bir de sana suçlar. Zamanında söyleseydin ya da idare etmeseydin gibi. Burada affetmeyle ilgili baktığımızda da şunu görmeni istiyorum. Eğer problem devam ediyorsa, karşıdaki sana hata yapmaya, sana kötü davranmaya, seni değersizleştirmeye devam ediyorsa burada şunu görmen gerekiyor. Ben buna niye izin veriyorum diye dönüp kendine sorman gerekiyor. Hangi ikinci ihtiyacın bu tavizlere dönüşüyor, bu tavizlere neden oluyor diye onu bulmanı istiyorum. Yalnızlık korkusu mu? Ondan beslenmelerin mi? Ekonomik beslenme, belki statüsü sana hoşuna gidiyor, belki güzelliği, yakışıklılığı falan dışarıdan onaylanması, birçok parametre. Ama unutma, taviz verdiğin her ilişkide beslendiğin ikincil bir ihtiyacın vardır. Temel ihtiyacın olmasa bile ikincil ihtiyacın. Bir insan En kötüsüne bile razı oluyorsa oradan bir kazancı vardır. Ama şunu da tabii eklemek gerekiyor. Hiç affetmeyecek miyiz? Tabii ki affedeceğiz. Bir kalemde çizen ve bir kalemde silen insanların hepsi ilerleyen dönemlerde de pişman olmuştur. Tabii hataya göre değişir bu. Ama küçük olaylarda, böyle en küçük tartışmada, en, en küçük kavgada, her evlilikte olacak sorunlarda kesip atan insanlar fazla mükemmelliyetçi, çok sert kuralcı oldukları için daha çok kaybetmişlerdir ve sonrasında daha çok pişmanlık yaşamışlardır. O esnekliği iyi ayarlamak gerekiyor. Yani aşırı esneklik seni yıpratır. Aşırı katılık da hem seni hem karşıdakini yıpratır. Aşırı esneklikle sen depresif olursun. Aşırı katılıkla da sen agresif olursun. Bu sefer karşıdakilerine sürekli rest çeken hoşgörüsüz birine dönüşürsün. Affetmek zorunda değilsin. Affedeceksen de bunu kendin için yapmak zorundasın. Affedersen olayın senin üzerindeki olumsuz etkilerinden beraat etmiş olursun. Uzaklaşmış olursun. Diyelim yirmi yıl önce sana haksızlık yapan bir arkadaşını hala affedemiyorsun. Ne kazandın? Durum onun umurunda bile belki de değil. Belki hatırlamıyor bile. Belki seni gördüğünde konuşmak istemediğini bildiği için e, yoluna devam ediyor. Sana selam vermiyor. Sen de ona selam vermiyorsun ama sen içten içe hala ona karşı kin besliyorsun. Öfke besliyorsun. Hala ona karşı nefret besliyorsun. yirmi yıldır cebinde neler taşıdığını düşünsene. Öfke, nefret, kızgınlık, kırgınlık, intikam. Affetmedin de ne oldu? Affetmedin, karşıdakine bir zarar verdin mi? Yok. Karşıdakinin umurunda mısın? Hayır. Sadece bu olumsuz, bu zarar verici duyguları kendi bedeninde, kendi ruhunda taşıdığın için sadece kendine zarar veriyorsun. Yine görüşme, yine onunla yola çıkma, yine bir daha şans verme. Ama o duygulardan mutlaka ve mutlaka kurtul. O duygular senin hayatından götüren duygulardır. Hiç yoktan yirmi yıl önceki olaylardan dolayı hala o duyguları yaşıyorsun. Hadi bu bir kişi olsun, bir de başka biri olsun, bir de şu olsun, bir de bu olsun. Hayat bu sonuçta, sürekli haksızlıklara maruz kalıyoruz. Birileri bize hata yapıyor, biz birilerine yanlış yapıyoruz. Haksızlıklar yapıyoruz, haksızlıklara izin veriyoruz veya farkında olmadan insanlara güvenip çok fazla anlam yükleyip hayal kırıklığı yaşıyoruz. Elbette bunlar yaşanacak. Bunlar hayatın doğal olayları, doğal akışın içerisinde cereyan eden olaylar. Ama sen her yaşadığın olayı kin, öfke, nefret, kırgınlık, kızgınlıkla cebine koyarsan yirmi yıl sonra bir bakacaksın ki geri dönüşüm kutusu dolduğu için sistemin artık yürümüyor, çalışmıyor. Hayata dönemiyorsun, geleceğe bakamıyorsun geçmişin öfkeleri ve kızgınlıklarından ve kırgınlıklarından dolayı. Affedeceksin geçmişi.
Affetmelisin demiyorum. Affetmek zorundasın diyorum. Ama kendinle ilgili bir şey bu. Bunu kendin için. Diyeceksin ki ben o insanı affediyorum. Ha, görüşüp görüşmemek senin tercihin. Hiç görüşmesen bile kendin için affedebilirsin. O duyguları artık hayatımda kaldırıyorum. O duyguları hayatıma sokmuyorum. Onunla ilgili hiçbir şey hissetmek istemiyorum. Ne öfke hissediyorum, ne özlem hissediyorum, ne nefret, ne kırgınlık, ne kızgınlık. Ben o kişiyle ilgili, o olayla ilgili hiçbir duyguyu hayatımda artık tutmayacağım. Onun için onu affediyorum. Biraz daha inancımızla aslında yoğurursak da şunu söyleyebiliriz. Onu Allah'a havale ediyorum. Ben onunla ilgili, onun bana yaşattıklarıyla ilgili hiçbir duyguyu sırtımda taşımak istemiyorum diyoruz. Bu konuyla ilgili birinci kitabım Unutmak mı Affetmek mi'den faydalanmak istersen inceleyebilirsin. Kendine iyi bak. Videomuzu beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutma. Hoşça kal.